19 Ekim 2023 Perşembe, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da Maliye Bakanlığı Elterngeld olarak bilinen ebeveyn parasında kesintiye gitmek istiyor. Savunma ve Çalışma Bakanlıkları hariç tüm bakanlıkların bütçeleri kesildi. Aile Bakanı Yeşiller Partili Paus bu paranın ödenmesinde yıllık geliri 150 bine indirmek istiyor. Şu anda 300 bine kadar geliri olan ailelere bu para ödeniyor. 150 bine inecekti ancak FDP zenginlerden oy aldığı için genelde gelir sınırı değişmesin, para 14 ay yerine 12 ay ödensin diye karşı öneri yaptı. Kesin bir karar henüz alınmadı ama önümüzdeki yıl ya daha az ebeveyn parası ödenecek ya da çok zenginlere ödenmeyecek. Şu FDP'nin zenginlerin hakkını savunduğu kadar SPD ve Yeşiller işçi sınıfını savunsaydı her şey başka olurdu. Sol Partili Sahra Wagenknecht yeni parti için düğmeye bastı. Eşinin de aralarında olduğu bir grup dernek kurdu. Parti ise yılbaşında kurulacak. Pazartesi günü bir basın toplantısı düzenlenecek. Burada parti programını açıklayacak. Wagenknecht'in oy potansiyeli anketlere göre %25'e kadar çıkıyor. Sol Partili bazı vekiller de bu partiye katılacak. Sol Parti lideri Wissler ise yeni parti kurma kararını kendini beğenmişlik olarak niteledi. Tamamen sorumsuzluk dedi. Wagenknecht Doğu Almanya doğumlu, babası İranlı, annesi Alman. Sol popülist diyebileceğimiz görüşleri var. Avrupa Birliği'ne mesafeli, sosyal yardımların ve asgari ücretin arttırılmasını, zenginlerden daha yüksek vergi alınmasını istiyor. Ukrayna'ya silah verilmesine karşı bu bizim savaşımız değil, bize zarar veriyor diyor. Diğer sol partilerin aksine göçü de sınırlandırmak istiyor. Sağlık konusunda da şüpheci bakış açısı var. Örneğin Bill Gates'in Dünya Sağlık Örgütü'nü yönlendirdiğini düşünüyor. LGBT oluşumlarına mesafeli, esrarın bu şekilde serbest kalmasına karşı. Yani hem sosyalist hem muhafazakar. Bu yüzden hem AfD'den hem de Sol Parti'den oy alabiliyor. Hessen Vergi Mükellefleri Derneği bir kara kitap hazırladı. Boşa giden vergileri anlattı. Eintracht Frankfurt'un kupayı kazanması halinde kutlama yapmak için 1 milyon 200 bin avro ayrılmış. Ancak maçı Leipzig kazanınca kutlama iptal edilmiş ve bu para boşa gitmiş. Bari ikinciliği kutlasalardı. Festivallerin maliyetleri de çok yüksek. Tüm israf kalemleri teker teker yazıldı bu kitapta. 10 milyonlarca avro boşa harcanıyor. Nasılsa havadan geliyor, kimse de hesap sormuyor. Frankfurt ana tren istasyonunda çok ciddi bir güvenlik açığı var. Polis burada pek bir şey yapamıyor. Uyuşturucu, silah, her şeyi bulmak mümkün ve bu bölgede saat 20'den sonra silah yasağı getirildi. Bıçak ve biber gazı dahil. Belediye başkanı bu bölgede yılda 10 bin suç işlendiğini söyledi. Berlin'de düzenlenen protestolarda 174 kişi gözaltına alındı. Çok sayıda kişi yaralandı. Polis gösterilere çok sert müdahale ediyor. Hiç müdahale etmese, bıraksa insanlar dağılacak, aslında bir sorun olmayacak. NRW'de bir Diyanet Camii'ne saldırı düzenlendi. Camiyi ateşe vermek isteyen saldırganlar ırkçı semboller çizip kaçtılar. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Geçmiş olsun. Esrarın yasallaştırılmasına ilişkin düzenlemede mecliste birkaç ay içerisinde yürürlüğe girmesi bekleniyor. Tek derdimiz buydu. Bunu da çözersek inşallah her şey çok daha güzel olacak.
Avrupa Birliği vize muafiyeti uygulamalarını kaldırmayı düşünüyor. Vizesiz seyahat edilen ülkeler var ve bunlardan yaklaşık 150 bin kişi vizesiz gelip sığınma başvurusu yaptı. Bunun üstüne değişiklik gündeme geldi. Bu aralar Türkiye'den de pek kimseye vize vermiyorlar. Vize red oranı çok ciddi şekilde arttı. Ünlü sanatçılar, yazarlar bile vize alamıyor. Sadece Almanya için değil, diğer ülkelerde aynı şekilde kolay kolay Schengen vizesi vermiyorlar. Bu konuda da yetkililerin harekete geçmesi lazım. İngiltere'de sanatçılar ateşkes çağrısı yaptı. Bir suça ve felakete tanık oluyoruz diyen 2000 yazar, yönetmen, şair saldırıların bir an evvel durdurulmasını istedi. Avusturya, Çekya sınırında güvenlik kontrollerine başladı. Böylelikle insan kaçakçılığını ve kayıt dışı göçü önlemek istiyor. Aynı şekilde ülkenin Slovakya, Macaristan ve Slovenya sınırlarında da ek kontroller var. Hükümet 18 yaşına giren tüm gençlere bir yıl süreyle ücretsiz toplu taşıma bileti vereceğini duyurdu. Böylelikle toplu taşımayı teşvik etmek ve iklimi korumak istiyorlar. Gençler bu bileti 3 yıl içerisinde kullanabilecekler. Fransa'da asılsız ihbarlar sürüyor. Bugün de 4 havalimanı boşaltıldı. Birçok okula ve müzeye de asılsız ihbarlar yapıldı. Adalet Bakanı bu ihbarları yapanların çok sert şekilde cezalandırılacaklarını söyledi. Hollanda'da ise gençler arasındaki işsizlik oranı arttı. İşsizlik genelde %3,7 ancak 25 yaş altındaki gençlerde 8,8. Almanya'da da 18-25 yaş arasında 600 bin kişi çalışabilecek durumda olmasına rağmen ne çalışıyor ne de eğitim alıyor, sosyal yardımla geçiniyor. Sonra dışarıdan işçi getirmeye çalışıyoruz. İsviçre'nin Zürih, Basel ve Bern şehirlerinde hafta sonu düzenlenmesi planlanan savaş karşıtı tüm protestolar yasaklandı. Hukukçular yasakların anayasaya aykırı olduğunu savundu. Gösteri ve fikir özgürlüğü var ama herkes için yok. Eyaletler Meclisi otomobillerde otomatik pilot kullanılmasına da yeşil ışık yaktı. İsviçre'de yakında kendi kendine giden araçları yolda görmek mümkün olacak. Uzmanlar bunu destekliyor. Çünkü kazaların %90'ı sürücü hatasından kaynaklanıyor. Belçika'da yasa dışı göçe karşı sert önlemler alınacak. Brüksel'deki saldırıyı gerçekleştiren kişinin sığınma talebi reddedilmiş ancak buna rağmen ülkede kalmaya devam etmiş. Almanya'da da bu şekilde başvurusu reddedildiği halde kalan 380 bin kişi var. İtalya'da ulaştırma sektöründe sendikalar greve gidiyor. Birçok uçak ve tren seferi iptal edilecek. Özellikle büyük şehirlerde yaşayanlar gecikmelere hazırlıklı olmalı. İtalya bugün dünyanın en gelişmiş ülkeleri arasında çok lüks moda ve araba markalarıyla akla gelir. Ancak Birinci Dünya Savaşı sonrasında büyük bir sıkıntı içerisindeydi. 1920'li yıllarda İtalyanların dörtte biri 4 İtalyandan biri sıkıntılardan dolayı ülkeyi terk etti, göçmen oldu. Amerika'da bugün yaklaşık 18 milyon İtalyan kökenli yaşıyor. 1950'lerde İtalya'da buz satıcıları çok popülerdi. Çünkü 8 evden sadece birinde buzdolabı vardı. Bu esnada Amerikalılar Ay'a gitmeyi başarmıştı. İtalyan ekonomik mucizesi gerçekleştirildi sonra Miracolo Economico. Marshall yardımıyla altyapı yatırımlarını yaptılar, tarımı modernleştirdiler ve Avrupa Birliği'ne, o zamanki adıyla AET, kurucu üye olarak girdiler. Bundan sonra çok hızlı bir büyüme gösterdiler. Eğlenceli, sıcakkanlı insanlar ama işlerini de düzgün yaparlar. Almanya ile Türkiye arasında çok güzel bir kombinasyon İtalya. Taklit ürünler yüzünden senede 30 milyar avro kaybediyorlar ama çok daha fazlasını kazanıyorlar. Bugün 2 trilyon dolardan fazla bir ekonomiye sahipler. Pizzayı marka haline getirip sattılar. Tüm dünyada meşhur oldu. İtalyan yemeği olarak bilinir. Bizim lahmacunumuz çok daha güzel ama biz aynısını yapamadık. Pizza yeni icat edildiğinde ülkenin en ünlü ustası saraya davet edilmişti. Kraliçe Margarita için 3 tane pizza yap dediler ve büyük olay oldu. Herkes merak etti. Acaba kraliçe en çok hangisini beğenecek? Birinci pizza peynir, fesleğen ve zeytinden yapıldı. İkincisi ançüezden, hamsi ya da sardalyadan yapılan krem biçiminde bir sos bizim Merzifon'da yoktu. Tabii bunlar pahalı ürünler, ekonomik sıkıntı da var ve üçüncü pizza bu nedenle sadece domates, mozzarella ve fesleğenden yapıldı. Domates İtalya bayrağındaki kırmızıyı temsil ediyordu, mozzarella beyazı ve fesleğen de yeşili. Kraliçe büyük ihtimalle halk da zorlanmadan yesin diye, belki de gerçekten onu sevdiği için en çok bu pizzayı beğendiğini söyledi. Domates, fesleğen, mozzarella ve bu pizzaya bu yüzden kraliçenin adını verdiler. Margarita. İlk pizzacılar küçük arabalarla mahalle mahalle dolaşır, evlere satış yaparlardı. Pizza işi böyle başladı. Sonra büyük pizzacılar açıldı. İnsanlar gidip bu dükkanlarda, restoranlarda yemeye başladılar. Sonra yine evlere servis moda oldu. Şimdi ilk pizzacılar gibi eve kadar getiriyorlar ve modernite sürekli başa saran bir teyp kaseti gibi. Dünyada senede 5 milyar pizza satılıyor ama 5 milyar insan pizza yiyemiyor. Çünkü 3 milyarı sadece Amerika'da satılıyor. Zafer Hüsnü Tarhan pek bilinmeyen bir şairimizdir. Bir yarışmada onun Harp Poemi birinci, Turgut Uyar'ın Arzı Hal şiiri ise ikinci olmuştu. Vesikaya bağlı değildi diyor. Taş yemek, toprak yemek, mermi yemek. Yediler deşilen gövdelerinden, bağırsakları sarkıncaya dek. Ceplerinden çıkardıkları resimlere bakıp bakıp da kanlı saçları arasından dediler, neylersin karıcığım, ölüm de varmış kaderde. Pençe pençe kanları yerde, kardeş kardeş uyudular, kolları, bacakları başka siperde. Hoşçakalın.